Evet arkadaşlar, yeni bir hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, oynamadan önce bir şey demek istiyorum. Ben bu arada 20.000 kupa oldum. Bana yılda çıktı, 37 karakterim oldu. Şöyle açılsa 37. Çıkmayan son 4 tane karakterim kaldı. O zaman direkt maçımıza girelim. Ben direkt soyguna gideceğim. Ya çünkü bunda kupa kasmak çok iyi. Biz direkt 3 kişi gidiyoruz arkadaşlar. Kasarını direkt alıyoruz. Bull, Shelly, E Primo seçiyoruz, alıyoruz. Bazen bir kişi de koruyor. Ah, ben gidemedim. Ben acaba buraya mı koysaydım? Ben de gideyim ya da. Çok kasıyor internet. Oldu. Hadi hadi hadi, hayır hayır hayır. Ya ya abi. Bir şey demiyorum ama. Gerçekten mi? Düşmedik mi? Düşmedik. Ne geliyor? Küçük kutu açıyormuş. Ondan da karakter çıkıyormuş. Bugün açtım Mega'dan 2 yazdı. Bo'nun yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Bir de Gale çıktı işte. Ben de uçayım. Abi bölümde de Piper seçilmez ya. Kafayı yemiş. Aynen oradan vurabilirsin sanki. Git bari şuraya. Gibi kaybettik, evet. Evet, 20 bin kupadan düştük. Allah Allah. Şu an sinirim bozuldu. Evet, 20 bin kupadan düştük. Çok iyi. Hadi ya. Kazanalım Allah aşkına. Ha, burada da seçecek karakterleri seçmiyorsunuz ya. Kazanır mıyız acaba? Bence kazanamayacağız ama olsun. Yine bir şansımızı deneyelim. Öldü mü hepsi? Kutuya gideyim. Ha, tamam, adamların kutusunu çok kasıyor ama ya internet sıkıntısı var. İnternet. Hadi.
Kasayı alalım. Ya uçma ya. Bu arada Gale'da çok iyi oynayamıyorum. Hem de hiç iyi oynayamıyorum. Ben Gale'ı hiç alışamamışım. Ha. Biz kutuyu alalım. Hadi hadi hadi. Adam burada mı? Ve birinciyiz. Hop. Bir daha 20.000 kupa olduk. Bu arada arkadaşlar kulübe katılabilirsiniz kardeşler. Biz 7 kişiymişiz. Kendi yapmışız. Evet, hesap da oynasam. Ben dostluk maçı atayım ya. Yaptığım haritayla oynayayım. 5'e 5 harita yaptığım haritam. Ben ne seçsem Spike seçeceğim. Spike'la bu aralar hiç oynamıyorum ya. Spike'la oynamayı bıraktım ben arkadaşlar. Arkadaşlar 5 kişi sağda, 5 kişi solda var. Hop. Şuradan öbür tarafa gidiyoruz. Ben şu yükleri alabilir miyim? Çok iyi, çok iyi. Biz şunları bir öldürelim. Sen de tek yedin herhalde. Yemedin. Yedin. Birinciliğimizi aldık. Kardeşimin yaptığı harita da var. Efe'nin yaptığı harita. Onunla da oynamak istiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Adamlar 0 kişi yapabiliyor muyum? Aa, yapabiliyorum. Çok güzel. Hadi. Ben topu alayım.
Ya. Gol. Harita böyle gördüğünüz gibi göstermek amacıyla yaş yaptım ben. Ben şey yapmak istiyorum. Nerede ya? Heh, mor cennet. Burada benden kimse olmasın, adamların 3 olsun. Ben Piper seçeceğim. Piper. Tamam. Bu. Bu. Tamam. Hop. Abi nasıl öldüm ya? Abi bu ne? Bari onlar iki kişi yapsaydım oğlum. Ben bittim var ya. Sen de bir git. Onlar gelsin mi şuraya? Neredeler onlar? Gel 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 gel. Ya yeter ya. Ben gidiyorum abi. Hop. Hayır, hayır. Ben üçünü öldürsem 12 oluyorum herhalde. Üçünü de öldürmek yani imkansız yani. Bu ne ya? Ne yapayım ben? Geberttik. Mike sen de gel. Gelin abi, gelin gelin. Kaybettik. Dur. Havada bitirmek istiyorum maçı. Teke tek yapayım en iyisi. Öbür türlü çok zor ya. Bir bibiyle. Ben alırım bunu.
Hadi gel. Ya çok yamuk vurduk. Ya. Hayır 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 hayır. Şöyle vurmak istiyorum. Hadi şöyle. Hayır hayır. Şöyle. Nasıl ya? Şöyle. Uç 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 uç. Tak tamamdır. Öldürdük herhalde, öldüremedik mi? Sen geber. Hop. Ya ya. Geber, hayır hayır. Hop. Hayır. Ölmeyeceğim. Hop. 8'e 1. Ya. O direkt 8'e 7 oldu. Tamam, bu maçı da kazandık. Çok güzel. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videonun gelmiş istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.